Herkese merhabalar, ben Tuğba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda belki de yeni göreceğiniz mantarlı omlet tarifi vereceğim. Kızarmış mantarla lezzeti şahane bir omlet yaptım. Videoya başlıyorum. İlk olarak dört adet yumurtayı çırpma kabına aldım. Üzerine yetmiş milim süt ekliyorum. iki yemek kaşığı un ekledim. Ayrıca çok ekonomik bir tarif. Biraz tuz, biraz pul biber ve biraz da karabiber ekliyorum. Bir çay kaşığı da karbonat ekliyorum. Homojen bir karışım olana kadar güzelce çırpıyorum. Daha önce mantarlı omlet, özellikle kızarmış mantarlı omlet yemeyenlere mutlaka denemelerini tavsiye ediyorum. Yumurtalı karışımımı iyice çırptım ve daha önceden mantarlarımı soyup hazırlamıştım. Tam yedi tane mantar kullandım. Arzuya göre siz azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Şimdi ocağa aldığım tavanın üzerine biraz sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağ biraz kızdıktan sonra mantarlarımın üzerini hafif tuzlayıp yağda kızartacağım. Ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomu buraya kadar izleyenlerden yine yorum bekliyorum. Ayrıca daha önceki videolarıma da yorum atanlara çok çok teşekkür ediyorum buradan. Mantarları bir iki kere bu şekilde çevirerek kızartıyorum. Bu arada hafif sıçrayabilir. O yüzden üzerine sıçratmaz koyarsanız daha iyi olur. Şimdi yumurtalı karışımımı dökmeden önce çok fazla yağlı olmamasını istiyorsanız biraz yağını benim gibi alabilirsiniz. Yağından biraz aldıktan sonra şimdi hazırlamış olduğum omletimi kızarmış mantarlarımın üzerine döküyorum. Omleti tamamen döktüm ve kapağını kapattım. Ocağın altını da kısık ateşe ayarladım. Yaklaşık iki buçuk üç dakika sonra diğer tarafını çevireceğim. Arada bir altının pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Bu şekilde kolayca çevirdim. Diğer tarafı da bir iki dakika kadar kızardıktan sonra servis tabağına alıyorum.
Bu şekilde kızarmış mantarlı omletin lezzetine doyamayacaksınız. Dilim yaparak sizlere daha yakından göstereceğim. En sevdiğim bölüm servis aşaması ve harika görüntüyle yine sizlerle baş başayım. Sizin için lezzetine de bakacağım. Özellikle mantarı sevenler lütfen bu mantarlı omleti denesinler. Lezzeti de harika. Yine güzel bir videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerle yeni videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Her şey gönlünüzce olsun.